Böyle bir integral, böyle bir integral ve sonucu kaçtır diye soruluyor. Bakınız şu içerisi x eksi beşin parantez karesidir. Dolayısıyla birden üçe kadar burası mutlak değer x eksi beş olacaktır. D x. Bakın sınırlarımız birden üçe kadar. Bu aralıkta içerinin işareti nedir? Eksidir. Dolayısıyla içerisi dışarıya eksiyle çarpılarak çıkacak. Yani burası birden üçe kadar eksi x artı beş olacaktır dx. Eşittir diyorum. Burası eksi x kare bölü iki artı beş tane x'tir birden üçe kadar. X yerine üç yazarsak eksi dokuz bölü iki artı on beş eksi. X yerine bir yazdım. Eksi bir bölü iki artı beş diyoruz. Değerli arkadaşlarım burayı düzenleyelim. on eksi dokuz bölü iki artı bir bölü iki. Yani on eksi sekiz bölü iki. sekiz bölü iki nedir? dörttür. on eksi dörtten aradığımız cevap altıdır.